Herkese merhabalar. Bugün Kıbrıs'taki sigara fiyatlarını öğrenmeye gideceğiz. Kıbrıs'ta sigara fiyatı ne kadar? Bunun için bana mesaj gelmişti daha önce. İşte Kıbrıs'ta sigara fiyatları uygun mu, pahalı mı? Ne kadar işte sigara fiyatları? Bugün şimdi onları görmeye gideceğiz. Kıbrıs'ta sigara fiyatları ne kadar? Ucuz mu, pahalı mı? Onlara hep birlikte gidip bakacağız. Şimdi marketimize doğru ilerliyoruz. Evet, şimdi sigara fiyatlarına bakmaya geldik. Burası sizin market. Şimdi içeri girip sigara fiyatlarını hep birlikte öğreneceğiz. Şimdi marketimize geldik. Sigara fiyatlarını ve diğer fiyatlara da bakacağız. Tabii ki sigarayı kimseye tavsiye etmiyoruz. Yani sağlığa zararlı, zaten üstünde de yazıyor. Kimseye tavsiye etmiyoruz ama bana gelen isteklerden dolayı hani buradaki Kıbrıs'taki işte sigara fiyatları pahalı mı ucuz mu diye daha önceden birçok mesaj gelmişti. Sırf o yüzden çekiyorum ama tabii ki sigara sağlığa zararlı. Bunu tekrardan söylemiş olalım ve fiyatlara geçelim. Şimdi sigara fiyatlarına geçmeden
Bunda bir sıkıntı yok ama.
Sigara fiyatlarına geçmeden isterseniz böyle biraz markette ne var ne yok onları görelim. Böyle bisküviler 11 TL. Şöyle görebiliyorsunuz fiyatları. Şunlar 3,5 TL, 2,5 TL. Hızlı hızlı anlatayım size. Böyle çikolatalar var 2,5 TL, 2 TL. Şöyle diğer tarafa geçelim. Burada çipsler var. Bu çipsler de 6 TL. Böyle bir sürü değişik değişik çipsler var. İçecekler var burada da. Şöyle %100 organik üzüm suyu 15 TL. Mesela burada Mr. Brown'lar var. Mr. Brown'lar 9.99. Böyle Dark Cafe diyor. 4.5 TL şunlar.
Burada tavuk çeşitleri var. 31,79. Şöyle göğüs filet var. 25 lira. 27 lira. Kilogramına göre değişiyor. Burada taşlık var. Taşlık 13,93. Pirzola tavuk 660 gram 24,10 TL. Ciğer 11 TL. Burada kanat var. 35,39. Böyle makarnalar var. 4,5, 3. Burada bolibifler var. 23 TL. 18 TL, 13 TL olan var. Yağların fiyatı 21,50. Zeytinyağı 49. Sırma sızma zeytin 29. Öyle hızlı hızlı size biraz göstermek istedim. Şimdi sigara fiyatlarına geçeceğiz yavaş yavaş. Şimdi sigara fiyatlarına geldik. Evet, mesela şuradan başlayalım. Burada Marlboro Touch mavi var. Bunun fiyatı
Onun fiyatı 19 lira, kartonu 190 lira.
19 lira, kartonu 190 Diğer Marlboro.
190 lira. Aynı şekilde Ve aynı şekilde ve aynı şekilde.
Bu Marlboro'lar aynı.
Aynen 19 artı Karton verdiğimiz zaman 190.
Marlboro Light.
Bu da aynı şekil. Bu da aynı şekil.
Evet, bu Marlboro'lar tanesi 19 lira. Kartonla alırsanız 190 lira.
Şimdi aynı şekilde parlament ve parlament grupları da aynı. Onlar da 19 lira ve 190 lira kartonu.
Evet. Evet, dediğimiz gibi şu anda parlamentlerde fiyatları 19 TL, kartonu 190 TL. Şimdi şuradan başlayalım gene. LM'lere geçelim. LM'ler kaç paradır abi?
Hemen söyleyelim size LM'leri. LM'lerin fiyatları da 17,50.
17,50.
Kartonu 175 lira.
Kartonu da 175 lira. Burada Muratti var. Muratti'nin fiyatı da 180 lira.
Aynen, 180.
Kartonu tanesi 18 lira.
190 lira kartonu, 19 lira da fiyatıdır.
Evet. Şimdi burada başka
Bunlara geçmeyelim. Bunlar özel şeydir, firmadır. Bunlar izin vermez ama buna şey yapabiliriz.
Öyle mi?
Sıkıntı yok.
Evet, şimdi marketimizden çıktık. Size gösterebildiğim kadar sigara fiyatlarını göstermeye çalıştım. Normalde sigara fiyatlarını çekemiyoruz. İş yerleri müsaade etmiyor ama abimiz bizim için yine de kabul etti. Az çok sigara fiyatlarına baktık. Kıbrıs'ta sigara fiyatları bu şekildeydi. Pahalı mı yoksa ucuz mu? Kararı siz verin artık. Yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Türkiye fiyatlarıyla da kıyaslayıp pahalı mı ucuz mu diye yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Arkadaşlar, beni desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.